P ancak ve ancak Q'nun değili ise R sıfır olduğuna göre. Bu hangi durumda sıfır oluyordu? Burası sıfır, burası bir olursa. Bura bir olması için de neydi? Ya sıfır sıfır olacak ya bir bir. Buna sıfır dersek bu da sıfır olacak. Yani P sıfır ise o zaman Q bir olur. Değeri sıfır olacaktı. P'ye bir dersek Q'nun değeri de bir olacağı için Q'nun kendisi ne olur? sıfır olur. P sıfır ise Q bir olur. Bu doğru. R sıfırdır. Doğru. P bir ise Q birdir. Hayır. P bir ise Q sıfır olacak. Bu yanlış. O zaman bir ile iki doğrudur sadece. X, Y gerçek sayılar olmak üzere olduğuna göre hangilerinin doğruluk değeri bir olabilir diye bize sormuş. P ise R. Yani burada bire sıfırlık bir durum var mı? bire sıfırlık, yani P bir iken R sıfır oluyor mu? Burada mutlak değer buna yani şey karekök x eksi y normal ayrı ayrı x eksi y eşit olması için nasıl olmak zorunda? bir bir olabilir. Yani bura eşit çıkmaz. Mesela ikiye iki yazdığımızda eşit çıkmaz. sıfır olur. Burası ikiye eksi iki yazdığımızda daha doğrusu sıfır olur. Burası bir olur. sıfıra bir bir olabilir. Bu doğru olur. Q ise R, Q ise R dediğimde mesela eksi bire bir aldığımda eksi bire bir aldığımda sonuç ne yapar? Burası bir olur değer olaraktan doğruluk değeri. Burası da bir olur. bire bir de yine bir yapar olur. P ise Q, P ise Q'ya baktığım zaman P'yi sıfır aldığımda yani eşit çıkmadığında Q bu bölme eşit çıkabilir mi? Yani burada bire bir aldığımda ne yapar? bire bir aldığımda doğru olur burası. bir olur. Burası ne yapar? bire birden bir çıkar. Bu da yine bire birden bir olduğu için sonuç bir olarak çıkabiliyor. Yani üç ihtimalde de doğruluk değeri bir olabilir. Yani sıfır olabileceği durumlar da olabilir ama bize değeri olabilir diye sormuş. Yani üçünde de bir değerini elde edebiliyorum. Denkliği veriliyor. P, Q ve R önermelerinin doğruluk değerlerinin sırasıyla X, Y, Z olduğuna göre kaç farklı doğruluk değeri vardır diye sormuş. Şimdi bu ancak ve ancak bir ise bura nedir? sıfır ise burada sıfır olacak. Ya da bura bir ise burada bir olacak. Şimdi R sıfır ise bura da sıfır olmayacak. Bura sıfır olmaz. Şimdi bunlar sıfır sıfır olur. O zaman P ve Q dersek P sıfır olur. Q'nun değeri sıfır olduğu için Q'de ne olur? bir olur. Bura bir ise buranın da bir olması için burası sıfıra bir olabilir. sıfıra bir böyle bir olabilir. Ya da sıfır bir, bir, bir olabilir. Yani üç durum burada var. Bir durum burada var. Toplam bir artı üç, dört tane durum var X, Y, Z üçlüsüne. Yani sıfıra sıfır ya da bire bir olduğu durumları ve buradan sonra tekrar P veya, veya Q'nun değerine göre durumlarını düşündük. Burada üç tane durum var. Burada bir tane durum var. Toplam dört tane durum oluşur. Olduğuna göre doğruluk değeri daima birdir. Hangisinin doğruluk değeri daima birdir diye bize sormuş. Yani daima bir, yani ben o zaman sıfır elde edebiliyorsam daima bir olmaz. Mesela bire sıfır elde edebilir miyim ben burada? Yani P'yi bir, A çarpı B sıfırdan büyükse ikisini de artı alsam bunu üçe iki aldığımda sıfırdan büyük, üçe iki aldığımda sıfır eşit çıkmıyor. Yani bu bire sıfır elde ediyorum. O zaman bu bire sıfırdan sıfır olabiliyor. Olabiliyor. O zaman bu nedir? Daima bir olmaz. P ise R, P ise R'ye baktığımda çarpımları sıfırdan büyük bir alsam bura sıfırdan küçük oluyor mu toplamları? Hayır, sıfırdan küçük olmuyor. Bu yanlış oluyor. Bu da yine sıfır olabiliyor. O zaman bunu da eledik. Q'nun değili. Q'nun değili ne? Yani A eksi B eşit değildir sıfıra. İse yani bura bire sıfır elde edebileceğim. P'nin değili. P'nin değili A küçük B sıfırdan. O zaman bunlar zıt işaretli olur. A eksi B de Eşit değil sıfıra. Q'nun değil, yani bu durum oluşabilir mi? Eşit değil sıfıra oluşur. Mesela diyelim ki eksi üçe iki dedik. Bura değili ya da işte artı üçe artı iki dedik. Çarpımları sıfırdan küçük olmuyor. Ama mutlak değerle sıfır eşit değil çıkıyor. Yani bire sıfır şartı sağlanıyor. Bu da yine sıfır olabiliyor. O zaman bu da yanlış. Yani hiçbiri daima bir çıkmaz bunların. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisinin doğruluk değeri sıfır olabilir diye bize sormuş. Şimdi x sıfırdan büyük olsa bunu doğru kabul edersek mutlak değer x, x olarak çıkar. Bu da doğru. X kare x'ten büyükse x kare x'ten büyükse nedir bu? X sıfırdan küçük. O zaman bu nedir? Yanlış oluyor. Şunları bir bir kabul ettiğimde bu yanlış olur. Pardon, şurada yani x kare x'ten büyük olabilir mi? Pozitif sayılarda var mı? İşte mesela yani karesi kendisinden büyük olur mu pozitif sayılarda? Olur. Pozitif sayıların yani hepsinde bu şey olabilir. Karesi kendisinden büyük. Bu doğru olur. Doğru olduğunda. Şimdi bu bir bir ise P ise Q bir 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 oluyor. Q'nun değeri sıfır ise sıfır bir oluyor. Q ise P bir ise bir yine bir oluyor. R'nin değeri yani sıfır ise Q sıfır ise Q sıfır ise bir yani yine bir oluyor. P ise R'ye bakalım. P ise R. X sıfırdan büyük dedik. Q mutlak değer X, X oldu. R x kare büyük X. Yani x karenin x'ten büyük olmadığı durumlar var mı? Var. Mesela x sıfırdan büyük birden küçük olursa mesela bir bölü iki alırsan x kare sıfır x'ten küçük olur. Yani burada sıfır olma durumu da oluşabiliyor. bire sıfır olduğu için de Sonucu ne çıkıyor bunun? sıfır olabilir. Yani C'de bu ihtimal var. Önermesi aşağıdakilerden hangisi denktir diye sormuş bize. Bu neydi? Ve ise bağlacını kaldırırsak P ve Q'nun veya Q'nun değilinin veya bağlacına bağlayıp P ve Q diyorduk. Bunları düzenlersek P'nin değili ve Q'nun değili veya P ve Q şeklinde ortaya çıkıyor. Şimdi burada bakarsak P ve Q'yu aynı değerler alırsak burası mesela P bir Q bir olursa ya da P sıfır Q sıfır olursa burasının değeri ne çıkar? P bir bir olduğunda bura bir çıkar. Bura sıfır çıkar. sıfır ve bir bir oluyor. sıfır sıfır aldığımda burası sıfır çıkıyor. Burası bir çıkıyor. sıfır veya bir yine ne çıkıyor? bir çıkıyor. Yani zıt oldukları durumda bir, aynı şey pardon aynı oldukları durumlarda bir, P'yi sıfır, Q'yu bir alırsak ne çıkıyor bakın. Burası sıfır çıkar. Burası da sıfır çıkar. sıfır ve sıfır sıfır oluyor. Yani zıt aynı işarette aynı değerlerde sonuç ne çıkıyor? bir zıt değerlerde sıfır çıkıyor. Bu hangi şey için geçerliydi? Bağlaç için geçerliydi. Yani aynı değerlerde bir, zıt değerlerde sıfır olan ancak ve ancak bağlaç için geçerli. Yani P ancak ve ancak Q olduğunda bu değer sağlanıyor.